Bıktığımı hissediyorum her gün biraz daha. Tükenen ben miyim yoksa katmalı mıyım yoksa katmalı mıyım? Tozu dumana. Çay bile içemiyorum, yarısı dem diğer yarısını bıraktım gözyaşlarıma. Gözlerim şişti, bütün uykumu sattım yedi uyurlara. Tat yok, tuz yok, her günüm bir öncekinden daha da bok. Benden daha iyisine layıksın deme, bu sözlere karınım tok. Deme, ne olur deme, beni bekleme. Deme, ne olur deme, beni bekleme. Kanatlarım olmasa da uçmak istiyorum maviye. Olur ya rastlaşırız, ikimizin adı aslında yan yana kafiye. Bir yer bulalım ıssız bir sayfiye. Kanatlarım olmasa da uçmak istiyorum maviye. Olur ya rastlaşırız, ikimizin adı aslında yan yana kafiye. Bir yer bulalım ıssız bir sayfiye.